Cehenneme gitmek için eğitim şart hep. Evet, cehenneme gitmek için gerçekten eğitim şart. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre eğitim düzeyi düşük olan insanlar her zaman daha çok dindar oluyorlar. Ve dindar olmak da cennete gitmeyi daha olası kılıyor. Peki bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten öyle mi yani? Öncelikle insanlara baktığımızda insanlar iki profile ayrılıyorlar. Bir dünyevi zevkler için yaşayan, yani sadece dünyayı önemseyen, iki ise sadece ahiret için yaşayan ve çok daha kısıtlı halde kalmış bir profil. İkinci halde kalmış kısıtlı profiller daha çok Yahudilerde görünürken Müslümanlardaysa ve Hristiyanlardaysa daha çok birinci profil görünüyor. Öncelikle şuna bakalım. Bir insan nasıl cehenneme gider? Kötülük yaparak. Çok basit bu sorunun cevabı tabii ki. Bir insan eğer kötülük yaparsa cehenneme gider. Nasıl bir kötülük peki? Ve iyilik yapmamak da bir kötülük müdür? Aslına bakarsanız evet. Çünkü sizin iyilik yapmadığınız her gün zaten sizi kötülüğe yaklaştırır. Ve bu yüzden siz hiçbir kötülük yapmamış olsanız bile iyilik de yapmazsanız eğer mizan terazisinde o zaman kötülük daha ağır basar ve bu sizi cehenneme gönderir. Aynı zamanda bir insanın eğitim seviyesi arttıkça insan daha çok sorgulamaya başlar ve bu da o insanın çok daha fazla sorgulamasına ve bazı şeylerden, dogmatik öğretilerden, yani önceden konumlandırılmış öğretilerden kopmasına ve bazı sorgulanmaması gereken şeyleri sorgulayarak dinden uzaklaşmasına sebep olur. Bu yüzden zaten genelde eğitimli insanlar ve daha çok zeka seviyesi gelişmiş insanlar cehennem ehlinin çoğunluğunu oluşturur. Bir insan ne kadar aptalsa ya da bir insan ne kadar sorgulamadan uzaksa dogmatik bilgilere de o kadar çabuk inanır ve bu da onu cennete daha çok yaklaştırır. Aynı zamanda şöyle bir şey de ortaya çıkabilir. Mesela cennetle cehennemin bazı insanlar daha çok sadece ideolojik bir metafor olduğunu söylüyorlar. Yani gerçekte öyle yerlerin olmasından daha çok öyle yerlerin bir metafor, bir argüman olarak sunulduğunu ve insanları iyiye teşvik etmek için ortaya çıkartıldığını söylüyorlar. Ki ben buna inanmıyorum. Çünkü Kur'an'da bazı sembolik metaforlar olsa da ve diğer kutsal kitaplarda bu tarz şeylerin sembolik bir metaforla anlamlandırılabileceğini düşünmüyorum. Yani demek istediğim şu. Genel olarak eğitimli insanlar cehenneme giderler ve eğitimsizler de cennete. Bunun sebebi eğitimin sorgulama seviyesini artırmasıdır. Ve bir insanın sorgulaması dogmatik düşüncelerden kopmasına sebep olur. Felsefe ve sorgulama akıl yoluyla olurken dogmatik düşüncelerse akla terstir ve genelde vahiy yoluyla, yani insandan çok daha üstün bir varlığın açıklamaları yoluyla anlaşılır. Peki Siz bu düşüncelere katılıyor musunuz? Sizce bir insanın cennete gitmesi mi yoksa cehenneme gitmesi mi onun daha çok düşünen ve daha zeki bir insan olduğunu sorgular? Ve size bir soru. Çok fazla düşünen bir bilim adamı sizce hangisine gider?